Herkese merhabalar. Bugün sizlere mutfakların vazgeçilmezi olan Airfryer'dan bahsetmek istiyorum. 20 dakikalık kısa bir sürede 20 ve 30 dakika arası et, balık, tavuk, yanı sıra sebzeler, börekler, kızartmalar, köfte, hatta ekmek dahi yapabilirsiniz. Bunları çok kısa sürede özellikle çalışan hanımlar için geldiğinizde hemen hızlı bir şekilde masalarınızda yerini alacak. Evet, şu anda iki tane Taç güvencesi ve garantisi altında.
Air fryer var elimizde.
Birisi dijital ekran olan, diğeri de manuel. Dijital ekran olan burada görmüş olduğunuz üzerindeki et, tavuk, kek, kızartma, balık gibi yiyeceklerinizi otomatik seçer, derecesini ve dakikasını kendi ayarlar. Burada da yine manuel olan şuradan derecesini ve dakikasını kendiniz bu şekilde burada yazıyor zaten. Buna göre kendiniz ayarlayıp çok rahat bir şekilde pişirebilirsiniz. Kendi evimde kullandığım için sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun.